Bu sorumuzda Ay yüzeyindeki kraterler yüzeye çarpan meteorlar sebebiyle oluşmaktadır. Böyle bir bilgi verilmiş. Burada D ifadesi kraterin çapını, yani şuradaki D ifadesi çapını veriyor. Buradaki parametreleri söylüyor. Mesela E için meteorun çarpma anındaki kinetik enerji. Şu enerji şöyle yazalım. D ifadesi yoğunluk, yani density olarak, yani yoğunluk diyelim buna. G ifadesi ay yüzeyinin genel çekimden kaynaklı ivme. Yani şu da çekim ivmesi. Çekim ivmesi. Bu da yarıçap olacak. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu durumda kraterin çapının formülü aşağıdaki hangisi olabilir diyor. Yani olabilir dediği için burada bizim denememiz lazım. Mesela ben şu birinci öncülden başlasam. D dediğimiz şey neydi? Yoğunluk, yani kilogram bölü metre küp bölü E dediğimiz şey enerjiydi. Enerjiyi mv kare bölü 2'den yapalım. Yani kilogram metre kare bölü saniye kare jül olarak alacağım. Kilogram metre kare bölü saniye kare çarpı G dediğimiz şey çekim ivmesi, yani metre bölü saniye kare. Yani bunun şöyle aldığımız zaman 1 bölü 2 karekökünü alacağız. İçeride biraz işlemler yapalım. Mesela kilogramlar birbirine götürdü. Burası 1 bölü metre küp. Aşağısı da saniye üzeri 4 bölü metre küp oldu. Bunun 1 bölü 2'si. Şimdi buradan bakın metre gelmedi. Yani sonuç olarak bu yarıçapının formülü sonuç olarak bize birim olarak metreyi vermeli. Yani A şıkkı olmayacak. Bakın bir baştan bir sondan deneyelim burada. Sonuncusunu E şıkkını deneyelim. E bölü G çarpı D'nin 1 bölü 4'ü. Şuna bir bakalım. E dediği şey kinetik enerji, yani kilogram metre kare bölü saniye kare. Mv kare bölü G dediğimizde çekim ivmesi metre bölü saniye kare. D dediğimiz şey yoğunluk, yani kilogram bölü metre küp. Bunun da 1 bölü 4. İlk önce içeriği bir halledelim. Şu kilogramlar birbirini götürdü. Yukarısı metre kare saniye kare, aşağısı da ters çevirip çarpıyorum. Metre küp, yani şurası metre bölü saniye kare, 1 bölü metre küp, metreler giderse 1 bölü metre kare saniye kare. Ters çevirirsem Metrekare saniye kare bölü 1 oldu. Bunun da 1 bölü 4 olacak. Bakın saniye kareler gitti. Burası metre üzeri 4'ün 1 bölü 4 oldu. Yani buradan ne oldu? Bu metre oldu. Demek ki bu sonuç olarak bir uzunluk birimini verdiğine göre burada cevap Edirne diyebiliriz. Evet, bu soruyu böyle çözebiliriz. Yani başka şıkları da deneyebilirsiniz. Diğer şıklar da zaten tutmuyor. Bu tarz sorularda bence bir baştan bir sondan koymak lazım. Genellikle A şıkkına da koyma ihtimalleri yüksekti bu soruyu ama A'yı değil E'ye koymuşlar burada. Cevap ne olacak? E şıkkı olacak. Hoşçakalın.